Merhaba arkadaşlar. Hayvanlar alemini incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde zebraları inceleyeceğiz. Bakalım zebralarla ilgili neler öğreneceğiz. Zebralar attan küçük, postu kaplan postuna benzeyen hayvanlardır. Tek parmaklılardandır. Afrika'nın otlak ve ormanlık yerlerinde kalabalık sürüler halinde yaşarlar. Açık tepe ve ovalarda yaşarlar. Ormanlardan kaçınırlar. Genellikle sabah ve akşamları gezer, aralıklarla suya gider, ayakta durarak da dinlenirler. Su kenarlarından pek uzaklaşmazlar. Ürktüklerinde sürü heyecanıyla koşmaya başlar, sürüden kaybolan bir bireyi saatlerce, hatta günlerce ararlar. Zebraların koku alma ve görme duyuları güçlüdür. Zebraların vücudu sarımtırak ve esmer çizgilerle kaplıdır. Hayvanın vücudunu enine çizgiler halinde kuşatır. Vücudu gibi yelesi de aynı renkte kuşak kuşatır. Bazı cinslerinde ayaklarda bu çizgiler bulunmaz. Zebra çok çevik bir hayvandır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi nasıl buldunuz? Zebralar hakkında güzel bilgiler edindik mi?
Merhaba arkadaşlar, ben Titi. Zebralarla ilgili daha çok bilgi edinmek için sizler de araştırma yapabilirsiniz. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.